Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yüksel Seçkin. Bugünkü videomda aynı e, ekonomiden bahsediyoruz. Ben ekonomist eğitimi almadım ama bir ekonomist gibi konuşacağım. Çünkü ekonomist gibi yaşıyorum. Ekonomiyi çok iyi biliyorum. Ama tabii ki diplomam yok. Ee, ama diploması olanları da gördük ekonomide ne kadar başarılı olduklarını. Ve sizlere şöyle söylemek istiyorum. Aslında Türkiye'mizin, ülkemizin geldiği konumun bir iflas konumu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü her yere borcu olan bir insanın ancak iflas edebileceğini ve zaten istenilen şey de iflas edebilmesidir. İflas eden ülkeler genelde o borç aldıkları devletlere e, ne istiyorsun diye açık kitap oynarlar ve senin ülkeni idare ederler. İşte sistem bu konuma getirebilmek ülkeyi. Aslında ülkemizi düzeltmek çok kolay. Nasıl de diyeceksin? Ülkemizi düzeltebilmek planlamayla düzeltilir. Sadece var olan garibanın üzerindeki araba vergisini arttırmayla değil veya mazotun üstüne koymayla değil. İnsanları eğitimli insanlar haline getirmeli. İnsanlar şöyle düşünüyor. Ya eğitimli insan ne getirecek bana? Eğitimli insan, şunu söyleyeyim sana. Eğitimli insan bir kere yüksek gelir kazanacak. Örnek veriyorum, Türkiye'de bir doktor elli altmış bin lira kazanıyorsa onun içinden belki on bin lirası vergidir. O vergi demek bir emekliyi emeklisini ödeyecek demektir. Ama siz eğitimli insanları tutup çalışmasına izin vermezseniz, onları yurt dışına kaybederseniz bu insanlar o ülkede hem refah yaşayacaklar ama bilmeyerek de olsa o ülkeye müthiş katkılarda bulunacaklar. Çünkü ilk önce her hafta veya her ay vergilerinden para kesip onların sırtından geçinecekler. Onun haricinde onlar kazandıkça, ekonomik özgürlüklerini kazandıkça daha bir arabaya binmek için araba alacaklar. Ekonomiye katkıda bulunacaklar. Gelirleri yüksek olduğu için çocuklarını eğitimine harcayacaklar. Ekonomiye katkıları olacaklar. Gelirleri yüksek oldukları için tatile gidecekler. Ve en önemlisi o çocuklarını yetiştirdikleri zaman en azından kendileri gibi eğitimli insanlar yetiştirecekler. Yani bu ülkeler eğitimli insanları isterken aslında sizin elinizden kazanç makinalarını satın alıyorlar. Onlar insanları, insanlara ben faydam olsun diye çağırmıyorlar. Senin sırtından para kazanabilecekler. Ama tabii ki sana hakkını verecek. Ama sen onlara para kazandırma makinasındır. E, oysa biz